Merhaba arkadaşlar. 9.3.3 ve 9.3.2 için jailbreak aracı yayınlandı. Bu araç ile telefonumuzu jailbreak edebilmek için öncelikle telefonumuzun Touch ID veya parolasını kaldırıp bilgisayara bağlıyoruz. Sonrasında ayarlar bölümünde iCloud hesabınızdan çıkış yapıyorsunuz. iTunes ve App Store bölümünde olan hesabınızdan da çıkış yaptıktan sonra telefonumuzun uçak moduna vesaire almaya gerek kalmadan ben Wi-Fi ağıyla deniyorum, yapıyorum. Bilgisayarımıza bağlıyoruz. Wi-Fi ağına bağlı bir şekilde herhangi bir şey yapmaya gerek kalmadan bu Apple Phone sitesinin bu haberine göz atıyoruz. Haberden dolayı site yönetimine ve yazarlarına teşekkür ederiz. Buradan indirin diye bir bölüm var. Bu bölümden jailbreak aracını indiriyoruz. Ben indirdiğim için şu an indirmiyorum. Şöyle bir araç iniyor. RAR dosyası. Bu RAR dosyasını açıp Redmond P'ye 9.3.3 jailbreak, pangu jailbreak yazan dosyayı çıkartıyoruz. Ben çıkardım bu şekilde. Şöyle bir setup dosyasını göreceksiniz. Bu setup dosyasını yönetici olarak çalıştırıyoruz. Sonrasında Windows 10 kullanan arkadaşlarımız hata verebilir. Ek bilgi diyerek yine de çalıştır diyebiliriz. Burada gördüğümüz tek buton var. Zaten tıklıyoruz o butona. Görüldüğü gibi jailbreak işlemi başlıyor. Görüldüğü gibi şu anda telefonda herhangi bir şey yok. Sadece jailbreak aracının kendini hazırlama aşamasındayız. Zaten yine tek buton var. Ona da tıklıyoruz. Jailbreak aracı açılıyor. Görüldüğü gibi jailbreak program şeklinde yapılmış jailbreak aracı. Şu anda program tanıyor ve burada indirme şeklinde olan bir buton var. Ona tıklıyoruz ve bekliyoruz. Birazdan bizden bir doğrulama isteyecek. Apple ID ve şifremizde doğrulama yapacağız veya ne zaman isterse. Görüldüğü gibi Apple ID'mizi istedi.
Apple ID ve şifremizi girip mavi butona tıklıyoruz. Şimdi bir uygulama yüklemeye çalışacak. Profil yükleyecek cihazımıza. Cihazda herhangi bir şey yapmaya gerek kalmadan gördüğünüz gibi sadece bilgisayardaki araç üzerinden işleme devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şu anda tik geldi. Jailbreak aracıyla arkadaşlar işimiz bitti sayılır. Burada bir buton vardı. Tıkladım. Gördüğünüz gibi buraya tıklıyorum ve güven seçeneğinden güven diyorum. Uygulamaya güveniyor. Ondan sonrasında uygulamayı çalıştırıyorum arkadaşlar. Buna mutlaka ve mutlaka tamam demeniz gerekiyor. Bildirimlere izin vermeniz gerekiyor. Buradan devam edebilirim. Burada işte devamını anlatıyor ve programa geçiyor. Devamında da şu şekilde programa girdikten sonra şuna tıklıyoruz bir defa. Gördüğünüz gibi böyle Çince bir yazı geliyor. Yuvarlak işareti kalktı. Telefonumuzun kilidini kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi yeniden başlatılıyor cihaz. Şimdi tekrar açıyoruz cihazımızı. Şöyle tekrar geliyoruz programa. Bu şekilde olduktan sonra tekrar cihazımızı kilitliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi Cydia ile alakalı bir bildirim geliyor. O bildirimden açıyoruz ve Cydia'nın yüklenmesinin devam ettiğini görüyoruz. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz şu an için bu kadar. Cydia yüklenir yüklenmez telefon tekrar kendini yeniden başlatacak. Az önceki iki defa yeniden başlatmasının sebebi hatamız şuradaydı. Programdan çıkış yapmadan, yani orta tuşa basmadan önce telefonun kilidini kapattık. O da yeniden başlattı. Bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Yuvarlağa tıkladıktan sonra Çince yazı geldikten sonra telefonumuzun home tuşuna bir defa basıp o şekilde kilitliyoruz. Sonrasında bir bildirim gelecek cihazımıza. O bildirimden programı açıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi Cydia yüklüyor.
Birazdan bilgisayarımızda da göreceğiz. Bir pencere açılacak. Hata gibi bir şey veriyor. Ancak onu göz ardı ediyoruz. Görüldüğü gibi şu anda telefonda Cydia'nın yüklenme işlemi devam ediyor. Görüldüğü gibi şimdi telefonumuz yeniden başlatılıyor. Şimdi işlem tamamlanacak arkadaşlar. Yani bu aşamada işlem tamamlanması gerekiyor. Şöyle çektiğimizde Cydia'yı görüyoruz. Tıkladığımızda da Cydia'ya giriş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Jailbreak işleminiz bu aşamada tamamlanmış bulunmakta. Gördüğünüz gibi. Burada nasıl işlem yapılır, tweakler, repolar nasıl kurulur vesaire, jailbreak'le neler yapabiliriz? Bunların anlatımını da sonraki videolarımızda göstereceğiz. Apple Phony de bununla alakalı muhtemelen haberler yapacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.